Bursa Çağrı Hac ve Ümre mağazalarının siz değerli müşteriler için hazırlamış olduğu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Hac Ümre bayan takımlarını size tanıtacağız. Ürünümüz ayrı kumaştan imal edilmiştir. Dökümlü bir kumaşı vardır. Üzerinize kesinlikle yapışma yapmaz. Yıkamasında makinede otuz ve kırk derece ayarlarında yıkayabilirsiniz ve ütü istemez. Kullanımı gayet rahattır. Bol kesimdir. Gizli fermuar detaylıdır. Bu şekilde. Pantolon kısmı bol paça, yarım şal var ve beli lastikli. Sizi rahatsız etmeyecek şekilde bol kesim bir pantolonu vardır. Ürünümüzün farklı renk versiyonları da mevcuttur. Ürünümüzle ilgili daha detaylı bilgi ve satın alma, e, durumunu çağrı hac umre nokta com sitemizden bizi ziyaret